Günümüzde estetik kaygılar ve konfor arayışının artmasıyla birlikte ortodontik tedavi yöntemleri de evrim geçiriyor. Geleneksel braketlerin yerini alan şeffaf plaklar hem görünüm hem de kullanım açısından hastalara birçok avantaj sunuyor. Peki şeffaf plak tedavisi nedir?
Şeffaf plaklar telsiz ortodontik tedavi olarak da bilinen ortodontik tedavi amaçla kullanılan bir yöntemdir. Her plakta dişlerimizin yerleri ve şekilleri değişerek diş yapılarının düzelmesini hedefler. Şeffaf plak tedavilerinde öncelikle hastalar detaylı muayene edildikten sonra tarayıcılarla ağız içi görüntüleri üç boyutlu olarak bilgisayara aktarılır. Her bir dişin pozisyonu tarafımızdan tek tek planlanarak uygun olan pozisyona getirildikten sonra plakların üretimi başlar. Plakların üretiminden sonra hastalar bizlere gelmeden önce kendileri evde haftada bir ya da on günde bir doktorların uygun göreceği süreçlerde plaklarını değiştirerek kendi tedavilerini uzaktan da yürütebilirler.
Şeffaf plak tedavileri dijital planlama sayesinde genellikle metal tel tedavilerine göre daha kısa sürede sonuç verebiliyor.
Şeffaf plak tedavileri tel tedavilerinden daha uzun sürmez. Çünkü şeffaf plak tedavileri dijital olarak planlandığı için her dişe uygulanacak kuvvetler belirlidir ve bazı dişlere kuvvet uygulanmaması gerektiğinde bu yan etkilerden korunabiliriz. Tüm dişlere aynı şekilde kuvvet gelmeyeceği için ve tedaviler daha detaylı planlanabileceği için tel tedavilerinden daha kısa sürer. Plaklar konuşmayı engellemez çünkü dilin içerisinde yerleştiği damak bölgesi plaklarda boştur. Sadece diş yüzeyini kaplar. Bu nedenle hastalarımız sosyal hayatlarına istedikleri gibi devam edebilirler. Özellikle estetik kaygısı olan hastalarımızda, yani tel takmak istemeyen, görünümüyle ilgili kaygılar olan hastalarda şeffaf plaklar daha sıklıkla tercih edilebilir.
Şeffaf plakların düzenli kullanımı ortodontik tedavi sürecinin başarısı açısından oldukça önemli.
Hastalar şeffaf plak tedavisi görürken plaklarını düzenli kullanmaya dikkat etmelidir. Bu plaklar yaklaşık gün içerisinde yirmi yirmi iki saat kadar ağızda kalmalıdır. Yine bu plakları kullanırken çok sık olarak tak çıkar yapılmaması önemlidir. Şeffaf plak tedavileri telle yapılan ortodontik tedavilere iyi bir alternatif sunmakta. Yani konforlu ve estetik bir tedavi süreci yaşatmaktadır.